Uzaq tavlar, siz de meni oylaysızmı? Canıq cırlar cırlaysızmı? Gizli-gizli cılaysızmı? Köklerge tap yetken tavlar, cılağan, zikretken tavlar. Kene senden caş atlılar keçemi? Qana-qana çoqrağından işemi? Kene sende her zaman şay keçemi? Perige duraq tavlar, erenge yataq tavlar. Atalarım hep bavrında kömüldi, güzel közler hep kölgende cumuldı. Or künlerde senden medet umuldı, al yeşil kübbe tavlar, cigitke türbe tavlar. Yat elde tüştüm, senden ayrıldım, ne qarandım, ne budandım, sarıldım. Ne sevildim, ne sıypandım, sayıldım. Tuvğanım közüm tavlar, toprağım özüm tavlar. Kene siz şay kölgelerde tiyesizmi? Bulutlardan çal qalpaqlar kiyesizmi? Kene sizge tırmaşqanğa külesizmi? Her şeyden büyük tavlar, cigeri köyük tavlar. Sen yükseksiñ, Tañrı bere başta sağa. Sen de ahız hiç qızğanmay sabancığa. Körmesinler balaların yat bosağa. Aq, yeşil, qara tavlar, aq, qızıl, para tavlar. Seni körsem, qart aydamaq bolur edim. Bir qayanda tez sarğayıp solur edim. Bir köşende men dünyanı unutur edim. Oñğarğan, oñğan tavlar, qaynağan, toñğan tavlar. Bekir Sıtkı Çoban Zade. Oquyan Mustafa Sansal.